Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video tarifimde çok farklı görünüşüyle kapalı pizza tarifim var arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık oldular böyle ve çok lezzetliler. Buyurun, ben yapımına geçiyorum, size iyi seyirler. Öncelikle hamurumuzu yoğuracağız. 2 tane yumurtayı, şekeri, tuzunu ekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olup zilinizi açmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için arkadaşlar çok teşekkür ederim şimdiden. Üzerinden 1,5 su bardağı sütümü ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Güzelce tel yardımıyla bu aşamada güzelce karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırmazsanız üzerinden sıcak su dökeceğimiz için yumurta pişebilir arkadaşlar. Burada güzel karıştırdıktan sonra üzerinden 1 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Korkmadan bu aşamada ekleyebilirsiniz. Diğer tüm malzemeler soğuk olduğu için bu sıcak suyla ılıklanıyor arkadaşlar. Eğer bir tık sıcak olursa biraz bir iki dakika bekleyin, böyle karıştırın, soğusun. Ondan sonra yaş mayayı ekleyin ki yaş maya yanarsa hamurunuz kabarmayabilir. Ilık olması gerekiyor. Yaş mayayı da güzelce erittikten sonra üzerine elenmiş ununu ekledim. Onu da güzelce 4-5 dakika kadar hamuru iyice yoğurmamız gerekiyor. Böyle kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur olmalı. Kenara alıyorum, 40 dakikaya hazır olur inşallah. Hemen karışık bir kase kırmızı yeşil biber doğradım. Domates, sucuk ve kaşar ekledim arkadaşlar. Benim çocuklarım bu şekilde malzemeleri tüketiyor. Siz dilediğiniz malzemeyi karıştırabilirsiniz tabii ki de. Ama ben kaşarı biraz daha fazla olmasını tavsiye ederim. Benim biraz az kaldı bana göre. Hemen tüm hamuru iki parçaya böldüm ve onları da böyle mini mini parçalara böldüm. Toplamda 23 tane bu tariften böyle kapalı pizzalarım çıktı arkadaşlar. Böyle parmağım yardımıyla yavaşça açtırdım. Çok ince açmayın kesinlikle. Çok ince açarsanız böyle kabuğu ince ve kuru bir pizza olur. Biraz kalın açın. Aynı bu şekilde tepeleme 2 yemek kaşığı iç harcı koyarak böyle çimdikleyerek tam ortasından sıkıştırın. Çimdiklediğimiz yer tam ortaya gelecek şekilde tepsiye bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde gösteriyorum. Yapımı çok basit, görseli güzel duruyor arkadaşlar. Böyle tombik tombik, merak ediyorsunuz içinde ne var diye. Aynen bu şekilde tepsiye koyuyoruz. Dikişleri altta olacak şekilde arkadaşlar. 15-20 dakika tepsi mayası yapıyoruz. Ondan sonra 180-200 derece fansız fırında ben 20-25 dakika pişireceğim. Bu pizzaları çok hızlı pişirmemiz lazım. Çok fırında tutarsanız kurur ve sert olur arkadaşlar. Böyle yumuşacık pamuk gibi olmasını istiyorsanız hızlı pişirin. Hızlı kızartın, alın. İnanın içi pişiyor. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Takip edin.
Aynen bu şekilde üzerine yumurta sürdüm ve pişirdim. 15-20 dakikada pizzalarım hazır. Nefis oldular. Bazılarının hafif suyu sızmış ama gayet güzel olmuş. Aynen şöyle yumuşaklığını göstereyim tekrardan. Nefis oldu. Dediğim gibi kaşar biraz fazla olursa efsane olur. Gerçekten yumuşacık, yemesi de kolay arkadaşlar. Çocuklar böyle genelde içini seçer, döktürür. Bunlar da sadece böyle ısırıp devam edebilirler. Evet, bugünkü video tarifim böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Tüm linkler ve tarif açıklamada olacak. Oradan tıklayarak bakarsanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.